Herkese merhaba, ben İlker Öğretmen.
Ben de Elif.
Eğitimci Baba ve Kızı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsın Elif'ciğim?
İyiyim.
Yine yeni bir harfle beraberiz. Bugünkü harfimiz Ö. Evet.
Oğlun noktası.
O'nun noktalısı oluyor. Hemen hızlı bir şekilde Ö harfine başlayacağız. Ama önce arkadaşlar bir bilgilendirme yapabilir miyim?
Hı hı.
Daha önce de söylemiştik ama arkadaşlar artık biz daha hızlı videolar çekmeye çalışıyoruz. Yaptığımız çalışmaların PDF dosyası videoların alt kısmında, açıklamalar kısmında yer alıyor zaten en başından beri. Biz daha az burada çalışma yaparak sizlere daha çok fırsat sağlayarak etkinliklerimizi yapacağız. Sizler ders bittikten sonra bizi izleyerek ya da bizi izledikten sonra oradaki etkinlikleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Amacımız hızlı bir şekilde tüm etkinlikleri size göstermek. Evet, o zaman ne yapıyoruz Elif'ciğim?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz, hadi bakalım. Şimdi Elif'ciğim Ö harfiyle ilgili hemen önce bir görselimiz var. Bununla ilgili sorumu soracağım. Diyorum ki
Ömer.
Ömer gözlük satın aldı. Peki kim satın aldı?
Ömer.
Peki ne satın aldı?
Gözlük.
Gözlük satın aldı. Çok güzel. Elif'ciğim şimdi Ö harfi var mı yok mu ona bakalım. Örümcek.
Var.
Çok güzel.
Gerçekten örümcek çok mu korkunç?
Biraz korkunç ama bu bir tatlı bir örümcek farkındaysan değil mi biraz? Peki ördek var.
Var.
Çok güzel. Peki kömür.
Var.
Bak farkındaysan kömürü kazan madenci arkadaşlarımız var değil mi?
Hı?
Ben ne demiştim? Kömür nereden çıkıyordu Elif'ciğim?
Hmm.
Yerin altından çıkıyor değil mi?
Yerin altından çıkıyor.
Kazıyorduk, bir madendi değil mi? Biz kömürü nerede kullanıyorduk mesela? Sobada değil mi? Isınmak için ne yapıyorduk?
Sobada.
Kullanıyorduk hatırlarsan.
Bizim köyümüz bayağı bir soğuktu, o yüzden kullanıyorduk biz.
Evet, peki gözlük var, çok güzel.
Var.
Peki güneş?
Yok.
Yok. Ö harfimiz yok. Hemen Ö harfinde bakın örümcek kaç tane varmış?
Bir.
Bir tane varmış.
Bir.
Ördek bir tane var.
Bir.
Kömür bir tane var.
Bir.
Gözlük bir tane var. Hemen Ö harfinin yazımını arkadaşlarımıza bir gösterelim. Kum havuzunda. Zaten çok basit. Daha önce O harfini yazanlar sadece üstüne nokta koyacak. Aynı U'dan Ü'ye geçiş yapar gibi değil mi? Elif'ciğim bak şimdi buradan. Şöyle hafif şuradan başlıyorum. O harfi yap gibi yapıyorum. Üstüne de iki tane bir, iki tane ne yapıyorum? Nokta koyuyorum. Tamam, bu kadar basit. Bir de sen yap bakalım Elif'ciğim hızlı bir şekilde. Hadi bakalım. Şuradan başlayacaksın Elif böyle.
Şuradan.
Evet. Çeviriyoruz yuvarlağımızı. Tam bir güzel aynı topa benzedi. Çok güzel. İki tane noktamızı koyuyoruz ve
Benimki birazcık ağza benzedi.
<laughs> evet, gülen surat gibi yaptın sen. Peki Elif'ciğim devam edelim şimdi, bunu arkadaşlarımız da görsün. Bir yazalım şuraya Elif'ciğim. Elini çek kuzum. Yazalım. Bakın şöyle gösterelim. Küçük Ö harfi şu iki nokta arasında, daha doğrusu iki çizgi arasında sığdırıyoruz. Şuraya iki tane ne koyuyoruz? Nokta koyuyoruz. Büyük Ö harfini ise tam tamamına sığdırıyoruz. Ve biraz çizginin dışına iki tane noktamızı ne yapıyoruz?
Koyuyorum.
Koyuyoruz. Elif'ciğim hemen birkaç kelime yazacağım. Bunları hemen hızlıca okuyalım Elif'ciğim. Bak bakalım şimdi.
Ört.
Ört. Peki o örtse bu ne?
Örtü.
Örtü. Peki bir tane erkek ismi yazalım.
Ömer. Ne?
Ömer. Benim yazmamı
Ömer ne anlamına geliyor?
Ömer bizim Peygamber Efendimiz'den sonra böyle yaşayan, bize halifelik yapan bir büyüğümüz Elif'ciğim, öyle diyeyim, tamam mı? Peki Elif'ciğim ben yazdıktan sonra okursan sevinirim, tamam mı?
Önlük.
Önlük. Peki. Elif'ciğim kafanı çek de arkadaşların görsün rahatlıkla.
Kömür.
Kömür çok güzel. Bu ne Elif'ciğim?
Tören.
Tören, hani var ya kutlama yapıyoruz.
Bizim atamız.
Atamızı hatırlamak için yaptığımız değil mi? Etkinliklere tören diyebiliriz.
Siren sesi birazcık üzücü geliyor böyle. Çünkü o öldüğü için böyle içime böyle ağlamalar geliyor.
<laughs> Evet doğru söylüyorsun babacığım. Atatürk'ümüzü özlüyoruz maalesef.
Ömür.
Ömür, ömür hayat demektir. Tamam, yaşamımız demektir.
Ömür.
Evet, ömür hayat demek Elif'ciğim. Peki şunu yazalım Elif'ciğim bakalım. Şuraya sığmayacak. Şuraya yazayım. Hatta şunu önce şuraya yazayım. Şunu bir okuyalım. Bu neydi?
Ön.
Ön. Önümüz var ya o. Peki şu kelime neydi Elif'ciğim?
Önlem.
Önlem, tedbir demektir. Yani şöyle anlatayım. Mesela dışarıda yağmur yağıyor ya da hava çok soğuk, yağmur yağma ihtimali var. Üstümüze ne alıyoruz? Ceket alıyoruz değil mi? Bu bir önlemdir. Ya da evimize hırsız girmesin diye kapılarımızı kapatıyoruz, kilitliyoruz. Bu bir önlemdir. Tedbir amaçlıdır. Buna biz önlem diyoruz.
Bir kere sizin ayakkabılarınızı çalmıştı.
Hı. Evet, bir kere çaldırmıştık ayakkabılarımızı evin önünde. Doğru söylüyorsun. Peki Elif'ciğim şuna bakalım. Bu da bir erkek ismi.
Önal.
Önal. Evet. Gayet güzel Elif'ciğim. Hızlı bir şekilde cümle çalışmalarına geçelim. Ardından da kalan etkinliklerimizi yapıp da <laughs> evet butlarımızı.
Kalan butlarımızı.
Ama önce Elif'ciğim şöyle bir şey yapıyoruz. Şurada bir açık kapalı hecelerimiz var. Hemen bunları okur musun hızlı?
Ön, öt, öl, ök, ör, öm, ös, nö, tö, lö, kö, rö, mü, sö.
Çok güzel. Şimdi Elif'ciğim hemen cümle çalışmalarımıza bakalım.
Biz de ö'ye benziyor bak.
Ne
Bak gözleriniz böyle, burası ağzını açınca ö.
Evet, hadi bakalım. Elif'ciğim şunu hızlı bir şekilde okuyalım.
Usta.
Önlük. Astım. Astım mı?
Usta önlük astı mı?
Astı mı?
Soru soruyorum. Astı mı asmadı mı?
Asmadı.
Asmış da olabilir. Bilmiyoruz artık ne yaptı.
Bu tastı.
Bilmiyorum artık.
Bu tas.
Peki güzel, şunu okuyalım Elif'ciğim. Yazmaya gerek yok, vakit kaybetmeyelim. Arkadaşlarımız da Murat.
Murat Atatürk'ü örnek al.
Şimdi Murat Atatürk'ü örnek al. Bu cümleye lütfen bir dikkat edelim. Bunu biraz büyüteceğim. Ekranlara da koyuyoruz şu an. Bakın burada kullandığımız bazı işaretler var. Şurada yandan da görsün arkadaşlarım. Bakın bir virgül kullanmışız. Şurada bir tane kesme işareti kullanmışız. Ve cümlenin sonuna şu şekilde bir ünlem kullanmışız.
Ünlem.
Şimdi ben bunları şu alttakileri sileyim. Ne anlama geldiğini bir hızlı hızlı bakalım Elifçiğim. Bir saniye. Şimdi virgülü biz hatırlarsanız birbirine benzeyen kelimeler. Bu iki tane canlı olabilir, iki tane nesne olabilir, iki tane insan olabilir, fark etmez.
Hı hı.
Bunlar karışmasın diye araya biz ne kullanıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Ayrıca bir özel isme bir ek geliyorsa, bir isme İlker olabilir, Ahmet olabilir, Atatürk olabilir, Murat olabilir, fark etmez. Bunlara bir ek geliyorsa mutlaka onu biz kesme işaretiyle ayırıyoruz.
Kesme işareti.
Bir de eğer aşırı sevinç, mutluluk, üzüntü, dikkat çekme, öfkelenme, heyecanlanma ya da bir şeye altını çizme, belirtme gibi duygularımız varsa böyle cümlelerin sonunda da ne koyuyoruz?
Ünlem.
Ünlem koyuyoruz. Murat, Atatürk'ü örnek al. Bak burası çok önemli diyoruz. Altını çizmek için, yani çok önemli olduğunu belirtmek için ne yapıyoruz? Sonuna ne koyuyoruz Elifciğim? Ünlem koyuyoruz ve burada ne yapmışız?
Ünlem.
Ünlem koymuşuz. Çok güzel. Peki Elifciğim, hatırlarsan görsellerimiz vardı. Bu görsellere uygun boşlukları dolduruyorduk. Beraber yapalım mı Elifciğim?
Hı hı.
Şuradaki şey ne? Yığıntının adı ne?
Kömür.
Kömür. Baştan okuyalım bakalım.
Taşa benziyor.
Zaten kömür bir maden olduğu için bir nevi taş.
Sula 10 ton kara
Buraya ne yazacağız?
kömür.
Bakın saçını çekti arkadaşlarım görsün. Kömür, evet.
Satın al.
Suna 10 ton kara kömür satın al.
A. Satın al.
Bir daha okuyalım baştan Elif'ciğim.
Suna 10 ton kara kömür satın al.
Evet. Arkadaşlarımız da altlarını ne yapabilirler? Yazabilirler. Şimdi Elif'ciğim gene karışık kelimelerimiz var. Bunları düzgün ve anlamlı yapacağız. Bunu sana yazdırayım bu sefer. Okuyalım. Ne yazıyor?
Örnine atkı.
Ör, nine, atkı. Başa ne gelecek? Elini çek.
Nine.
Nine. Ninemiz ne yapsın?
Nine atkı.
Evet. Atkı.
Normal bir cümle olduğu için sonuna ne koyacağız?
Nokta.
Çok güzel. Alttakine bakalım.
Benim babaannem de bir gün bana yelek yapıyor.
Yelek örüyor değil mi sana babaannen de? Doğru söylüyorsun.
Onları çok fazla örüyor.
Onu yapınca giyelim. Derste gösterelim, tamam mı? Öyle yapalım.
Ha.
Hadi bak alttaki kelimeleri okuyalım.
Ama birazcık zaman alabilir.
Olsun. Yetiştiği zaman yaparız. Okuyalım bakalım.
Sökük.
Dur dur. Önce ne yapıyoruz? Okuyorduk karışık.
Sökük. Mü
Örtü.
örtü. Sökük mü örtü?
Ne diyeceğiz buraya?
Ört.
Örtü. Cümle başı olduğu için Ö harfi nasıl olacak Elifciğim? Büyük olacak.
Ana yanlış yaptım.
<laughs> Hadi bakalım. Cümle başı olduğu için arkadaşlar cümle başlarında ne olursa olsun kelimemizin ilk harfi büyük oluyor. Bunu unutmayalım.
Örtü.
Örtü.
Sö.
Sökük.
Sö. Kük.
Evet.
Mü.
Soru soruyorum ya. Örtü diyorum, sökük mü diyorum. Bu kadar. Soru işareti.
Soru.
Soru olduğu için de sonuna ne koyuyoruz? Soru işareti koyuyoruz. Elifciğim hemen şu cümlelerle görsellere eşleştirelim. Okuyalım. Birinciden başlayalım.
Ali kartal öttü.
Nerede olabilir? Hangisi olabilir? Evet, bu kartal bir kuş türü. Evet, ikinciye bakalım.
Nine renk.
R.
Nine renkli atkı ör.
Evet. Rine, nine, renkli atkı ör, çok güzel. Son olarak.
10 ton kömür satın al.
Evet, o da bunu ifade ediyor. Çok güzel. Elifciğim şimdi buradan yine ben sen okuyorsun. Sorusunun cevabını ben yazıyorum. Birinci.
Her zaman yapıyorduk.
Evet, 5N1K çalışmasındayız. Okuyalım hemen hızlıca.
Ömer kömür satın al. Alır. Kim alır?
Kim alır?
Ömer.
Ömer. Çok güzel. İkinci cümlemizi okuyalım.
Selin. Önlük takar. Ne takar? Önlük.
Önlük. Çok güzel. Harika gidiyorsun. Çok iyi gidiyoruz. Evet.
O kötü kokar.
Genelde bu o dediğimiz şey çöp falan oluyor ya.
Çöp.
Çöp ne yapar? Kötü kokar. Ben burada çöp yazamadığım için o demek zorunda kaldım. Çünkü Ç harfini daha ve P harfini daha öğrenemedik. Evet Elif'ciğim, ben burada çöp kelimesini yazamadığım için o yazdım. O kötü kokar. Sorumuz nasıl?
Nasıl kokar?
Nasıl kokar?
Kötü.
Kötü kokar. Çok güzel. Peki son cümlemize bakalım.
Ninem emele atkı örer.
Evet.
Kim örer?
Hayır. İyi oku.
Kime örer?
Kime örer?
Emel.
Emele.
Emele.
Evet, çok güzel. Elif'ciğim hemen hızlı bir hızlı okuma metnimiz var. Ona bakalım.
Ört. Ömer ört. Ömer örtü ört. Ömer masana örtü ört. Ömer örtü ört.
Ömer, ört, ört.
Çok güzel Elifçiğim. Bugün artık dersimizi sonlandırdık. Bir ödevimizi verelim. Sonra bir basit oyunumuz var, bulmaca, onu yapalım. Tamam mı Elifçiğim? Şimdi Ö harfi ile ilgili 3 tane varlığın görselini çiziyoruz. Ve içinde Ö harfi geçen, Ö sesi geçen 5 tane ne yapıyoruz? Cümle yazıyoruz. Tamam mı? Hemen bulmacamıza geçelim mi? Bulmacamızda bulmamız gereken kelimeler hangisi Elifçiğim? Bir okuyalım mı önce onları? Bakalım, dur. Arkadaşlar da görsün. Bu ne?
Kömür, örnek, kök, ört,
Evet. Evet. Evet.
tören, tören, önlem, önlük,
Evet. Evet. Evet.
örtü,
Evet.
Ömer, ön.
Evet. Evet. Çok güzel. Şimdi Elif'ciğim şöyle bir şey yapacağız burada. Bulmacada bu kelimeleri bulmaya çalışacağız. Hani vaktimiz olursa hepsini yapmaya çalışırız. Olmazsa kalanını biz yaparız. Arkadaşlar da kendileri yapsınlar. Bence şöyle yapalım. Birkaç tanesini bulalım. Kalanları arkadaşlarımız bulsun bence. Olur mu?
Çıtlıdan yapsınlar.
Aynen öyle. Hadi bakalım, hangi kelimeyi görebiliyorsun? Kömürü görebiliyor musun mesela?
Mesela
Yukarıdan aşağı ya da soldan sağ olarak yapıyoruz kelimelerimizi. Ya da gördüğün bir kelime var mı?
kömür nerede?
Kö, kö. Ya yukarıdan aşağı olacak ya da soldan sağa doğru olacak.
Önlükü gördüm.
Aha, önlüğü mü gördün? Tamam. Hemen boyayalım. Ön. Lük. Çok güzel. Hemen üstüne karalayalım önlük kelimesini. Çok güzel. Başka ne gördün? Gördüğünü söyle. Önemli değil.
Mesela
Ne görüyorsan onu söyle. Evet, bulmacamız yukarıdan aşağı ya da soldan sağa şeklinde olacak arkadaşlar.
bence bulamadım.
Ben bir tane söyleyeyim. Hadi bir tane de ben söyleyeyim, burada kalalım. Bak, kömürü buluyorum. Onu da başka bir renk yapayım bak. Yukarıdan aşağı bak. Kö mür.
Mür.
Tamam mı?
Kömür.
Aynen öyle. Bence bugünlük yeter. Tamam mı? Arkadaşlarımız devam etsin kaldıkları yerden. Onlara bir teşekkür edelim mi?
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.